Oğlum ben bir tane odada gözünüzün önünde öldürdüm lan adamı.
Evet, beni öldürdü işte.
Sonra da elleri kaldırdım sonra.
Diyorum ki Rogu ben niye seninle dolaşayım Karsik?
Hiçbir şey yapmıyorsun, görevim var, beni peşliyorsun, gözünü seveyim ya.
Gir odaya gel, odaya gel.
Görevi beni avlayacaktın, anladın mı? Ben sana sarılmışım orada.
<laughs> Abi Rogu oyun hiçbir şey konuşmadan birinci oldu adam ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka ne gerek var, herkes birbirini yiyor zaten takım.
Kimse görevlere odaklanmıyor.
Evet,
görev sayısını azaltayım diyorum.
Abi hayatımda gördüğüm en kötü oyundu.
<laughs>
Hayatımda gördüğüm en kötü oyundu. Vallahi diyorum, kulaklığı fırlattım gittim.
Rauf,
ya ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Oğlum çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim.
Senden özür diledik biz sonunda. Ben diledim daha doğrusu.
Yani
Kusura bakma dedim.
Hani oğlum bak en sonunda ne oldu biliyor musun Sagen? Nerede kulaklığı fırlattım? Sen diyorsun ki oğlum bak Rauf orada verdi kolu, tamam mı? Biz Rauf'u öldürdük ama oyun bitmedi. Biz bak sen bunu dedin, sonra döndü ne dedi biliyor musun yanındaki arkadaş? Rogu sen kimden şüpheleniyorsun ya dedi.
Ama böyle oyunu
<laughs>
sikersin de ben dedim ki sana. Herkese dedim ki ben yoktum oyunun başında, dinleyemedim. İşim vardı, alt taptaydım. Bu bir. İkincisi bir dakika abi, bir saniye dur.
o adamın adam ama sana Adamın claim verdi.
kullandığı
Başlatın şu oyunu beyler, hadi başlatın
Başlat
adamın kullandığı cümleler şu an mezarında ters döndü bilmem ne. Tamamen ikna etmek için konuşuyor. Verdim ona, ne yapayım?
Rauf'un aklına oy verdim diyor.
Böyle bir şey var abi, açıklasın kendini.
Rauf affet beni, kusura bakma Rauf.
Tamam başladık.
Yok vallahi hadi GG.
<laughs>
Rogo'ya bak, 31 çekerek oyun kazandı adam ya.
Bir dakika, bir dakika. Zınk diye ense yapıştırmışlar Mami kardeşim. Bir dakika. Kim geçti lan buradan?
Stroz da ölmüş.
Oğlum bu ne lan?
Çiftçi, Rauf, Rogu. Kim Geçti buradan?
lan?
Geçenler kimdi?
Abi ben sonradan geldim. Kimseyi görmedim.
Tamam.
Abi yer söyleme, yer söyleme kol iste. Yer söyleme kol iste.
Sen nerede gördün adamı?
Nerede işte bu kafeteryanın sağı var ya. Direkt sağın bir tık aşağısı. Sağ taraf.
Abi ben bayağı yani Rogu oradaydı. Rogu da görmüştü. Gerçi Rogu şeydi, Weapon'daydı.
Rogu AFK bekliyordu. Rogu bomboş. Görev mi yapıyordu?
Rogu şeydeydi. Weapon'da oturuyordu. Weapon'da oturuyordu.
Tamam işte Weapon'da beraber Weapon'da görev yaptık. Ben aşağı indim. Sonra çiftçi geldi. Ben sağa girdim, ne var ne yok diye bir baktım öyle var.
Kim geçti ama önümden?
Ben oksijendeydim bu arada.
Oksijen Sol taraf mı oluyor?
sol taraftaydım.
Sağda kimler var abi?
Yani sol tarafı oluyor.
Kel konuş.
Ben kafeteryanın o sağında Weapon'ın oradan aşağı indim.
Tamam kanka.
işte,
Niye indin? Ne yaptın abi orada inerek?
Göreve iniyordum kanka.
Abi.
Rauf'la yan yana iniyordum ben.
Rauf soldayım dedi.
Ben oradan sola döndüm. Kel aşağı doğru gitti.
Ben soldayım kanka, map'in solundayım dedin. Oksijendeyim dedin sen.
Kanka map'in solunda değil, hayır. O weapon var ya, weapon'dan aşağı indiğin zaman sol tarafı oksijen, sağ tarafı navigasyon.
Kamera bana şey döndü, diskas oldu işte.
Valla ben söylüyorum, Rauf'la Kel şu an dikkat edin yani. Ben skip vote atıyorum, haberiniz olsun.
Abi kolu dinledik ama bak Uğur o yoldan geçmiş.
yani,
Aklınızda bulunsun. Uğur yol
Kanka Rauf Kel yani dikkat edin.
Değilim diyorum ben de ama anlamadım.
Kel'in yani Kel diyor ki Rauf'la beraberdik yani beyler, anladınız anlayacağınız.
Aşağı doğru yürüdük dedi oğlum herif.
Dikkat edin beyler.
Not ettik.
Abi görev yapın, görev.
Bak Lower Engine'deki direkt kafeteryaya gitti lan. Bak kafeterya direkt buraya ışınlandı bence. Dur. Rogu'ya bak, etrafı izliyor. Ölünün üstüne bir sigara yaktı, keyif sigarası.
<laughs>
Aynen.
Ne kim buldu abi? Ne oldu?
Abi
ya oğlum sigarayı ben yaktım.
Buyur Thomas.
Abi sen sağ en altta ben buldum bu adamı.
Hı hı.
Büyük ihtimal sensin reis abi. Büyük ihtimal sensin ama.
Ben.
Evet. Çünkü Mr. Keno'yu admin odasında gördüm.
Ha.
Ama biz yan yana geçtik şimdi.
Hiçbir şey
Admin'in benim ne alakam var öyle şimdi, onu bir bağdaştır bakalım.
Abi geldin çıktın direkt. Kostos da aynı şekilde geldin çıktın.
Ha.
Ama Raguf'ta biz
sonra ben öldürmüş oldum.
Yaptık.
Hayır, ben en aşağıda buldum. Kimin öldürdüğünü bilmiyorum.
Bana dedin sen öldürdün diye.
Öldürmüş olabilirsin abi.
Şimdi olay şöyle beyler. Tomris bu admindeydi.
Evet. Abi.
Adminde bayağı bir kaldı sen görev yapmak için.
Evet.
Ne yaptın sen admin odasında?
Görev yaptım
O kart görevi o kadar uzun sürmüyor. Tekte ben yaptım geçtim bu arada.
Abi birisi hızlı
Sonra Rogu geldi yanıma. Rogu geldi.
Evet.
Biz Rogu adminde galiba milleti izliyordu. Ben de biraz izledim.
Ha, o sıra sigara yaktım.
Ha.
<laughs>
Tomris sağ aşağıya gitti. O zaman Tomris kimseyi görmediyse ya
Efendim?
Dur.
Tomris ya da başka birileri.
Leyli bitirsin, bir kol vereceğim.
Bir dakika. Kel neredeydin sen Kel?
Abi ben gördüm.
Ben Upper Engine'de görev yapıyordum.
Ben gördüm abi.
Ne taraf oluyor engine?
Sol, sol en üst.
Map'in kafeteryanın sol tarafı.
Sağ üst, tamam. Rauf sen neredeydin abi?
Abi şimdi ben biz Rauf'la aşağıdaydık. Kamera odasındaydık. İkimiz de.
Tamam.
Kamera odasında ikimiz de kameraya
Kostoş sen neredeydin?
Rauf'la beraberdim abi.
Sanki Tomris belli etti bu sefer.
Kostoş neredeydin?
Tamam, ben bir kol vereyim. Bir kol vereyim.
Bir saniye abi anlatayım bir saniye. Sol altta ben benzinlik bidonunu dolduruyordum.
Beyler kelle Tomris.
5 saniye.
Kelle Tomris dikkat edin.
Abi ben yakalandığımda söyledim size ya.
Ya. Rauf.
Ben söyledim size, sadece söyledim yani.
Katillerden birisi acemi. Katillerden birisi oyunu bilmiyor. Oyun başlar başlamaz oksijeni sabotaj yaptılar.
Kel Tomris Rauf dikkat edin.
Aklında bulunsun.
Lol.
<clears throat>
Aklında bulunsun Rauf.
Tamam. Şşş.
Abi 5 kişi odada gördük yani.
Abi
<chuckles>
Bir dakika dur dinleyelim. Dinlemek istiyorum <laughs> burayı bir saniye. Dinlemek istiyorum.
Ya dedim ki hızlı bir şekilde gelmezler, oksijen patlar dedim. Geldiler ya.
Tamam. <laughs> Kanka savunma yapsaydın keşke.
Öldür.
5 kişi gördüm.
<laughs> Lan keşke savunma yapsaydım.
Lan oksijen patlardı be.
Ben elektrikte birbirini bıçaklayacak diye bekliyordum. Kargaşada hani kim ne oldu anlaşılmaz ama kimse orada bıçaklamadı, hayret. Tamam beyler, şimdi Kelle Tomris. Rauf ver kanka bir oyu da sen.
Aa, pardon.
Kelle Tomris'e dikkat beyler.
Abi kesin Leylu ya. Kesin.
Şşş.
O beni öldürürdü ya ama.
Aynen öyle koçum. Herküs hoş geldin, eyvallah. Hugo Boss çok sağ ol, hoş geldin, teşekkür ederim, sağ olasın. Thank you, thank you brother. Benim görevler bitmiş, ben biraz izlemeye geçeceğim ya. Gel oğlum Rogu. Kel birilerini arıyor galiba. Kel burada. O fix lights diyor. Like. Kel geçirecek Rogu'nun kapı. Nasıldı? Ölen yok mu hala mı? Tomris'te Costa. Şu an ölü gelirse Tomris ya da öyle kimse artık. Biri görev yapmıyor. Oo helal. Ne oldu? Kim görev yapmamıştı?
Bir şey söyleyeceğim. Görev yapmayıp yapmayıp son oyunda herkes köpek gibi görev yaptı.
Şey bir tık kıstı ya görevi, ondan dolayı kanka.
Kıstım ben görevleri ya.
Aynen. Kim dedi son imposter?
Öbür katil kimdi? Öbür katil.
Abi Rogu'ydu kesin.
Panky'ydi.
Ya üçümüz böyle dip dibe girsek kesecektim birinizi de orada.
Panky'ymiş.
Rogu'yla anlaştık.
Ben var ya görevleri hemen bitirdim. Kenan'ı bodyguardlıyorum.
Uğur alıştı. Uğur'u izledim, iyi oynadı ya.
Rauf orada öldürmesen almıştın.
Oğlum
Ben anlamıştım Uğur'un
Bu arada almıştın değildi. Bence alamayacaktım ya.
Oğlum bir dakika.
Ya 3 saniye giremezdi ya.
Yapışır bak. Yapışırsa son 3 saniye kalmıştı. Dedim herhalde 3 saniye de yazar.
Oyun başında direkt ilk iki Kanka oyun başında ilk iki impostor'a tek atmam.
yazar geçer.